Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizde şefaat konusunu işleyeceğiz. Şefaat konusuna baktığımızda genel olarak aracılar edinmek, kişinin ahirette kurtuluşu için Allah katında veli olarak nitelendirilen kişileri aracı yaparak günahkar olanların kurtulması, bağışlanması için birilerinin aracı olması, bir nevi tabiri caizse torpil yaparak Allah'ın elinden kurtulma tarzı yöntemlere başvurulması. Yani insanlar müşriklerde özellikle Allah'ın melekleri, Allah'ın kızları dedikleri meleklere ayrıcalık yükleyerek meleklerin yardımıyla şefaate mazhar olarak kurtulacaklarını iddia etmektedirler. Günümüzde de <clears throat> veli olarak, evliya olarak, gavs olarak nitelendirilen kişilerin yardımıyla o tarikata ya da o şeyhe mensup olan müritlerinin kurtuluşuna vesile olacaklar adlandırdıkları kişinin. Ama işin gerçeğinde Allah'ın kitabında, Allah'ın ölçüsünde veli kavramı çok farklı bir anlam keyfiyetine sahiptir. Şefaat olayı müşriklerin anlam dünyalarına, beklentilerine reddiyedir. Kesinlikle öyle bir şeyin olmadığı açık açık belirtilmiştir. Bütün ayetler toplandığında, genel olarak bakıldığında şefaatin tamamı Allah'a aittir. Zümer suresinde geçmekte. Şefaat edecek diye beklentide bulunan kişilerin söylemlerin doğru olmadığını açık açık ayetler bütünlüğü kendini göstermektedir. Şefaat aracılık yapmak demektir. Yani birilerinin seçkin kapsamında görülmesi, birilerinin soy, sop, takva boyutuyla Allah katında kıymetli görüldüğü için onların nazı, niyazıyla günahkar kulların da bağışlanacağını iddia etmek bu kesinlikle haksızlıktır. Allah böyle haksızlık yapmaktan münezzehtir. Allah yoğun olarak kitabında belirtiyor. Tevhidden sonra yoğun olarak adaletten zerre kadar şaşılmamasını belirtirken Allah'ın o hesap gününde ahirette birilerinin yüzü suyu hürmetine anlayışıyla haksızlık yapması kesinlikle çok yanlış bir iddiadır. Allah'a haksızlık izafe etmektir. Allah bütün haksızlıklardan münezzehtir. Zerre kadar hiç kimseye haksızlık yapmaz. Allah'ın bağışlaması yolu, yöntemi, ilkesi bellidir. Kitabında belirtmiştir. İman ve salih amelin bütünlüğünün olması, kişinin tevhid üzerine imanının olması, şirk koşmaması, hayatında şirkin olmaması ve Allah'a yaklaşmak için iman ve salih amel bütünlüğünde davranışlarının olması gerekir.
Bu bütünlük olursa kişinin hayatında iman ve salih amel bütünlüğü varsa Allah zaten o kullarını bağışlayacağını belirtiyor. Bir kimsenin bağışlamasını dilemek, yardım etmek, başkasına yardımcı olmak için aracı olmak, başkasının işini görmek için aracılık yapmak, suçlunun affı için aracılık yapmak anlamına gelmektedir. Böyle bir şey İslam'da yoktur. İnsanların sadece kendi anlam dünyalarında oluşturdukları zanlarıdır. Bir kimsenin bağışlanması için Allah'ın veli kulları olduğuna inanılan kimsenin Allah ile kul arasında aracılık yapmasıdır. Aracılığın tamamı kesinlikle İslam'da yeri olmayan bir iddiadır. Bunun maksadı insanların anlam dünyasını çarpıtmak, birilerinin kendilerine otorite sağlamak bu dünyada, seçkin kapsamında göstermek ve birilerinin çıkarlarını daha da fazla arttırmak için, birilerinin ceplerini boşaltmak için, kendilerini seçkin kapsamında göstermeleri için yapmış oldukları bir çarpıtmadır. Anlam dünyasına vurulmuş olan büyük bir darbedir. İslam'ın anlam bütünlüğünde kesinlikle aracı yoktur, seçkin yoktur. Takva vardır İslam'da. Allah'ın ölçüsü kapsamında takvalı yaşamak gerçek üstünlüktür. Bu üstünlük de bu dünyada geçerli değildir. Bu dünyada eşitlik vardır, adalet vardır. Kişi yaptıklarını iman ve salih amelleri kapsamında Allah karşılayacaktır. Allah verecektir mükafatını. Şefaat geleneksel inançta başta nebiler olmak üzere veliler, şeyhlerin, mürşitlerin, dervişlerin ve benzeri kimselerin günahlarının bağışlanması için Allah'tan ricacı olmaları, Allah'ın da bu şahsiyetlerin hatırına günahkarların günahını bağışlaması demektir. Yani birilerinin yüzü suyu hürmetine birilerinin kurtulacağını bir nevi tombaladan çıkması tarzı birilerinin sırtından cennete girme anlayışı kesinlikle İslam'ın anlam bütünlüğünde yeri yoktur. Bu bir çarpıtmadır, bu bir istismardır. Bu aynı zamanda Allah'ın değer verdiği kuluna bir ikramı, günahkar kuluna da rahmetidir. Allah böyle bir şey yapmaz. Direkt olarak Allah kullarını bağışlar. Bu anlayışa göre Allah hesap günü nebilerine ve seçkin kullarına günahı olan kimselerin bağışlanması için yetki verecek. Onlar da uygun gördükleri kimsenin günahlarının bağışlanmasına ve cennete girmesine şefaatçi yardımcı olacaklardır. Bir anlayışını ileri sürmektedirler. Ama işin gerçeğinde böyle bir anlayış yoktur. Allah şefaat etme hakkını hiç kimseye vermiyor. Şefaatin tamamı Allah'a aittir. Zümer suresi ayetleri Bir araya getirdiğimizde ayet bütünlüğünde siyak sibak bütünlüğüne baktığımızda, bağlam ilişkisini incelediğimizde şefaat konusu müşriklerin oluşturdukları anlam dünyasını yerle bir etmektedir. Ve böyle bir şeyin olmadığını en son noktayı Zümer suresinde şefaatin tamamı Allah'a aittir diyerek o iddiaları tamamen yerle bir etmektedir ve o konuyu kapatmaktadır. Takva sahibi ve Allah'ın yanında özel yerleri bulunduğuna inandıkları bu Allah'ın veli kullarının dünyada da onları birçok beladan ve kötülüklerden koruduklarına, işlerini ve isteklerinin olmasına yardımcı olduklarına inanmaktadırlar. Bu kimselere gösterilen bağlılıkla aynı zamanda Allah'ı da hoşnut ettiklerine inanmaktadırlar. Onların sözlerine uymayı Allah'ın sözlerine uymak olarak görmektedirler. Bu birilerinin kendilerini kutsallaştırmasıdır. İslam'da kutsal insan yoktur. İslam'da Allah'ın seçkin kulu sadece Resuller vardır. Ama diğer ırk, soy, sop ya da kişinin amellerini yapması, ibadetlerini yapması, sarıklı cübbeli olması, sakallı olması o kişiyi seçkin kapsamına koymaz. Kişi Allah'ın ölçüsü, helal ve haram ve Allah'ın belirlediği ubudiyet kapsamındaki ibadetlerini yapar. O kişi iman ve salih amel kapsamında dürüst yaşaması o kişinin takvasını artırır ve takvasının gereği olarak kişi mükafatını Allah katında kişi kendisi görür. Ama kişi gerçekten iman ettim deyip de kişinin hayatında ibadetler yok, salihat yoksa, o kişinin hayatında İslami bir nur ve İslami bir güzellik bulunmuyorsa o kişinin birilerinin sırtından kurtulacağını zannetmesi kesinlikle kendini kandırmasıdır. Allah'ın ölçüsünde böyle bir karşılık bulunmamaktadır. Allah böyle bir şey vaat etmiyor. İslam toplumu içerisinde seçkin sınıf diye bir sınıf yok. Ruhban sınıfı diye bir sınıf yok. Din adamı diye bir sınıf yok. İlim sahibi olanlar vardır İslam'da. Bu İslam'ın mükemmelliğini ve güzelliğini gösteriyor. Bütün insanlar eşittir. Yaratılış kapsamında kişinin iman olsun olmasın, yaratılış kapsamında eşitlik var. İman kapsamında kişinin inanması da kişinin yaptıkları iman ve salih amel kapsamıyla ahirette karşılığını görme boyutu var. Bu dünyada insanlar el becerisidir, özel yetenekleridir, kendini geliştirmesidir. Yaptıkları emeklerinin karşılığı olarak bu dünyada insanlar emeklerinin karşılığı olması lazım. Bir işe yerleşmede kişilerin ehliyet ve liyakati gözetilmesi lazım. Yoksa birilerinin soyundan gelmek, birilerinin sopundan gelmek, kan bağlantısı ya da meleler meliklerin yakını olmak gibi iddialarla insanlara ayrıcalık tanımak yanlıştır. İslam kesinlikle böyle bir ölçüyü insanlara göstermiyor. Ne olursa olsun işi ehline vermeyi Allah teşvik ediyor.
Adaletten zerre kadar taviz verilmemesi, işi ehline verilmesini dönüp dönüp belirtmektedir birçok ayette. Her söz ve kavram ancak Kur'an'ın bir bütün olarak belirlediği inanç yapısı içerisinde doğru anlamıyla anlaşılabilir. Bir kavramı Kur'an'ın bütünlüğünde ortaya koyan inanç sistemiyle bağlantısını kurmadan, bu bağlam dikkate alınmadan verilecek anlam önemli sapma ve yanılgılara neden olabilir. Allah adildir. Allah torpil ve kayırmacılık yapmaz. Ceza da ödül de kişiseldir. Kur'an cennet ve cehennemlik olmayı bir kimsenin neyi hak ettiğine göre belirleneceğini yüzlerce ayette açıkça söylemektedir.